Bu ruhsar da amma sinirli son günlerde. Onu kızdıracak ne yaptım ki?
Bil bakalım neden sinirliyim acaba Mazhar Bey?
Ruhsar, geldin demek.
Ben senin için kaç milyon ışık yılından geliyorum biliyor musun?
Biliyorum, yani bir biliyorum. Vay be, epey vardır değil mi?
Herhalde yani. O kadar yolu annenle kız kardeşin için değil, seni görmek için geliyorum.
Aa, sağ ol bir tanem. Yani sağ olamazsın da ruhuna sağlık diyebilirim. Sevgilim.
Kanka, iyi misin?
Ha? Ha, iyiyim kanka, iyiyim. <laughs> İyiyim.
Ay, kulaklarım çınladı. Biri beni aldı galiba.
Hayatım, hayatım, hani bana yardım edecektin?
Ne yapacaktım?
Ya şu saat kampanyası için bana yardım edecektin ya.
Ha, hemen kocacığım.
Harika, sen bir harikasın. Sen var ya sen bir tanesin.
Kim bir tane kanka?
Kim mi? Herkes bir, bir tane kanka. Hangimizden iki tane var ki? Öyle değil mi?
Kanka sen ufak ufak tırlıyorsun galiba. Niye kendi kendine konuşuyordun?
Ha evet, ben doğru, ben kendi kendime konuşuyordum tabii. Ama öylesine işte boş boş konuşuyordum. Yani önemli bir şeyden bahsetmedim.
Eğer şu saat kampanyasını zamanında bitiremezsen Önder Bey'le de öyle boş boş konuşursun artık canım.
Ay, kulaklarım çınladı. Ay, yine çınladı bak. Benim gitmem lazım.
Ya.
Öbür tarafta biraz ekstralarım var. Bana kızmıyorsun değil mi?
Bana bak Ruhsar, öbür tarafta Clark Gable, James Dean, Rock Hudson, bunlarla falan buluşmuyorsun değil mi?
Hiç buluşur muyum kocacığım?
Ha.
Onlar senin evli olduğumu bildikleri için bana yenge diyorlar.
Ne? Aferin onlara. Biliyorlar tabii. Tersim pistir. Yani kafamı bozmasınlar, adamı Sümerbank basması gibi cart diye ikiye ayırırım. Ee, kafayı kodum mu oturturum ha. <laughs> Hay Allah. Ee, cep telefonum bu, burada olacağına belimde duruyor. Ben <laughs> öyle e, konuşuyorum. Ee, evet, nerede kalmıştık? Ha, ha. Peki canım, hadi görüşürüz. Öptüm seni. Bye bye.
Bye.
Şelale Hanım, sizde Mazi Zeytinyağı şirketinin telefonu var mı?
Dur, olacaktı bir saniye. Söylüyorum. Ee, dur. dokuz yüz seksen beş yirmi dört altmış üç.
Hmm. Alo? Mazi Zeytinyağı mı? Ha, özür dilerim, özür dilerim. Allah Allah, yanlış mı çevirdim numarayı acaba?
Aa, pardon, ben size yanlışlıkla Mazhar Bey'in ev telefonunu vermişim.
Ne? Mazhar'ın ev telefonu mu?
Ne olmuş? Bunda bu kadar şaşıracak ne var oğlum?
Oğlum evinden bir kızla konuştum. Evinde resmen bir kız var.
Kız mı? Ee, Firdevs'tir. Ama Firdevs'le annem evden çıkmışlardı. Bir daha niye geri dönsünler ki?
Firdevs'in sesini tanırım oğlum. Bu başkasıydı bence. Seni gidi seni.
Vay evde kız ha.
Hadi be, hadi be. Bu salak numaraları yanlış çevirmiştir.
Ey kral abim, Mazhar abim. Evet abi.
Mazhar abi demli bir çay benden olsun.
Buyur abiciğim. Sen yorulma, ben karıştırırım abi.
Dün gece aniden memleketten akrabalar geldi. Evde bana yatacak yer kalmadı. Şöyle birkaç günde kalacak bir yer lazım ama nereden bulacağız ki?
Ya.
Ya.
Şey, ben de dün gece evdekilerle kavga ettim. Ya, evlatlıktan reddedip beni evden attılar. Şöyle birkaç günlüğüne kalacak bir yere ihtiyacım var. <laughs>
Meğer bizim evde kaçakmış. Dün belediye gelip evimizi dozerle yıktı. Şöyle birkaç gün kalacak bir yer bulsam o kadar iyi olacak ki. O hayırsevere yatıp kalkıp dua edeceğim vallahi.
Dün gece buzdolabının buzluğundan evin içine bir çığ düşmesin mi? Ha, inanmayacaksınız ama evim şimdi karlar içinde.
Ee, sizin evde ilginç bir şey olmadı mı Şelale Hanım?
Yok.
Allah Allah. Bayan olduğunuz içindir herhalde.
Mazhar Bey, duyduğuma göre evinizde küçük çapta bir örgüt kurmuşsunuz.
Yok canım, ne alakası var?
Öyle öyle. Haberi sağlam kaynaklardan aldım. Evinde öğrenciler barındırıp eylem planları hazırlıyormuşsunuz.
Şimdi bir yanlış anlama Önder Bey.
Bak ben yabancı sayılmam. Teorisi gelişmemiş bir örgüt pratikte başarılı olamaz. Bu akşam size gelip bu öğrenci arkadaşları bilinçlendirmem lazım. Öğrenciyiz, haklıyız, kazanacağız. Öğrenciyiz, haklıyız, kazanacağız.
Evimde kız beslemeyi göstereceğim ben sana pis zampara.
Sen yanlış anladın. Benim o kızlarla hiç... Hiçbir ilgim yok. Lütfen inan bana ruhum.
Ya sana inanayım ha. Sen önce kendini başkalarına inandır Mazhar Efendi. Hadi konuş bakalım. Konuş, konuş dedim.
Ruhsarcığım ne olur yapma. Ruhsarcığım ver şunu. Ruhsar ver şunu. Ruhsar ver.
Ana! Telefon uçuyor.
Beyin gücü.
Ha? Ha? Beyin gücü.
Sen yaptın değil mi? Hani onlara bir şey yapmayacağına söz vermiştin?
Onlara bir şey yapmadım ki.
Ya Ruhsar var ya, sen benim bugüne kadar tanıdığım en kötü ruhsun.
Tanıdığın diğer ruhlar nasıl kocacığım? İsimleri ne? Nane ruhu mu, tuz ruhu mu?
<laughs> Kim bilir ne yaptın ki beni sapık zannettiler. Senin yüzünden adım çıkacak be.
Sapık, pis sapık.
Time dergisinin sapıklar bölümüne bütün sınıf sana oy vereceğiz.
Bak gördün mü? Bir de bu iftiracılarla aynı evde oturacaktın. Seni bu aptallardan kurtardığım için ruhuma Fatiha okumalısın be.
Esas sen benim canıma okudun be. Canıma okudun. Öf. Yarın anneme ne diyeceğim bakalım.
Annesine ne diyecekmiş? Ana kuzusu ne olacak?
Me.
Bizim pansiyoner kızlar okullarına gitmişlerdir herhalde.
Belki de biri gitmemiştir. Olamaz mı?
Nasıl yani?
Yani diyorum içeride abimle uyuyor olabilir mi acaba?
Aa, ay doğru vallahi. Eğer öyleyse bu iş kesin oldu demektir. Hadi gel yavaşça bakalım.
Mazhar! Mazhar! Kalk çabuk. O yatağındaki kızın namusunu temizle.
Ha?
Sana söylüyorum, kalk. Doğru nikah dairesine. O yanındaki kızın namusunu hemen temizlemen gerekiyor.
Pes yani abi, Clinton'ı bile geçtin.
Namusunu mu? <laughs> Ama bu arkadaşla evlenmem mümkün değil ki.
Aa, anne baksana, abim uçak korsanı olmuş.
E, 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 kızlar nerede peki?
Aa, ne kızı ya? <laughs> Ah!
Sen de anne ara, belki bulursun.
Anne yapma, bilgisayarı bozacaksın.
Aman, bilgisayarın da senin gibi işe yaramaz zaten. Yok yok, sen adam olmazsın Mazhar. Bu kesin belli oldu.
Yani ben ne yapabilirdim? Gecenin bir vakti manyak gibi çıkıp gittiler.
He, kim bilir onları kaçırmak için neler yapmışsındır da ondan gitmişlerdir. Söyle bakalım neler yaptın gene dün gece, ne haltlar karıştırdın ha?
Ben mi? Ben hiçbir şey yapmadım ki.
Belki de hiçbir şey yapmadığı için gitmişlerdir.
Bana bak, sen de sus, şimdi sinirimi senden çıkartmayayım ha.
Ah Müfit Bey geldi.
Herkese merhaba. Merhaba Menkıbe teyze. Ee, herkes nerede? He? Herkes nerede?
Ne diyorsun oğlum sen?
E, kızlar diyorum. Kızlar nerede? Okula mı gittiler?
Eh ne yapalım? Madem o kızlar gitti, o zaman hemen yerine yeni pansiyoner kızlar bulmamız lazım.
Ya anne nereden çıktı bu pansiyoner kızlar?
Paraya ihtiyacım var. Bu evde benim olduğuna göre niçin pansiyoner almayayım?
Ee, bak Mazhar, sen benim en yakın arkadaşımsın. Ama Menkıbe teyze son derece haklı. Ya bu ev sana çok büyük. Ne var yani şu evde iki üç tane de kız kalsa?
Bravo Müfit Bey. Ne kadar iyi bir insansınız. Gördün mü anne?
Lan kanka, salaklığın alemi yok oğlum. Düşünsene eve fıstık gibi kızlar gelecek. Böyle bir şey istemeyene <laughs> gelin kaynana yarışması sundururlar. Eh.
Aslında haklı gibisin ama benim de...
Ya gibisi mi var be oğlum, gibisi mi var? Ya senin hormonların durmuş.
Ha.
Bal gibi haklıyım ben.
Peki tamam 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 tamam. Pansiyoner kızlar güzel olacaksa kabul ediyorum.
Ha şöyle.
Şöyle.
Hem öğrenciyle ev paylaşmak sevaptır. Benim minik kuşum ya.
Minik kuşum ya.
Allah'ım Allah'ım.
Allah'ım Allah'ım.
Pansiyoner kızlar da gelmeye başladı.
Ay kimler geldi bakalım.
Kızlar geliyor. Ya sus be.
Buyurun.
Selam. Pansiyon aranızı duyduk da onun için geldik.
Aa,
Selam.
selam.
Merhaba dostum.
Merhaba dostum.
Selamlar.
Selamlar.
Selam yakışıklı.
Hoş geldin Banderas. Gel gel.
Ee, kanka ben kaçayım artık. Sana yeni pansiyon hayatında mutluluklar ve başarılar dilerim canım.
Bir yere gidemezsin. Gel buraya. Hani açtın?
Hoşçakalın efendim. Pardon.
Firdevs. Hadi biz de gidelim artık.
Ha. Canım ne acelemiz var? Oturuyoruz işte arkadaşlar.
Çok konuşma da yürü. Sana oh olsun. Oh olsun. Müstahaktır sana. Beğenmez misin güzelim kızları, kovar mısın? Al uğraştır bakalım şimdi bunlarla. <laughs>
Aman cennet canıma minnet.
Seninle iyi anlaşacağız be şefim.
Buralar gayet hoş. Televole yok mu televole? Hafta sonu kalabalık bir parti ver mi koçum? Yakala gel.
Ver al bunu. Al bakalım. Ne? Ya ne yapacağız?
Ruhsar, çıkar mısın ortaya? Ruhspu. Bu işi sen tezgahladın değil mi?
Evet ben tezgahladım, ne olacak? Madem annenlerin paraya ihtiyacı var, al sana üç tane taş gibi pansiyoner. Hem biraz da bizim gözümüz gönlümüz bayram etsin Mazhar Bey. Öyle değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El